Kanalımdan herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir tarifim var. Günlük yufka yapıyoruz. Yufkacıların yaptığının birebir aynısını, hatta çok daha güzelini biz bugün ev ortamında hazırlayacağız. Tarifim için 8 su bardağı unumu yoğurma kasemin içine aldım. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 200 ml. Üzerine 2 tatlı kaşığı tuz ekledim. 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Sıvı yağ sayesinde hamurlarımız hiçbir şekilde yırtılmıyor, bozulmuyor. Yanıma 3 su bardağı ılık suyumu hazırladım. İlk olarak 2,5 su bardağı su ekledim. Eklediğim suyla da hamurumu yoğurdum. Sizler de suyunuzu eklerken mutlaka kontrollü olun. Hamurumun kıvamının birazdan nasıl olması gerektiğini de göstereceğim. Şimdi spatula ile önce toparlıyorum. Toparladıktan sonra elimle yoğuracağım. Hamurumuz toparlandı. Şimdi spatulayı çıkarıp buradan sonrasında elimle yoğurmaya devam edeceğim. Hamurumu yoğurdum. Hamurumun kıvamı ne çok sert ne de çok yumuşak. Orta yumuşaklıkta bir hamur hazırlıyoruz. Ele yapışmayan. Tekrar su eklemedim. 2,5 su bardağı suyla hamurumu yoğurdum. Şimdi tezgahımın üzerine hafifçe unluyorum. Hamuru hiç bekletmeden hemen tezgahımın üzerine alıp bezeler hazırlayacağım. Şöyle elimle düzelttikten sonra bezelerimizin boyutunu da tavamızın büyüklüğüne göre yapalım. Ben bugün 36 santimlik bir tava kullanacağım. Bezelerimi de ceviz büyüklüğünde yapacağım. Eğer ki siz daha küçük bir tava kullanacaksanız bezelerinizi birazcık daha küçük almanızı öneririm. Ya da daha büyük bir tavada yapacaksanız, sacda yapacaksanız birazcık daha bezelerinizi büyük tutabilirsiniz o zaman. Hazırladığım hamurdan 37 tane yufkam çıktı. Onun için çok büyük tutmayın. Küçük küçük olsun bezeleriniz ki yufkalarınız da o zaman ince olacaktır. Görmüş olduğunuz gibi bezelerim ceviz büyüklüğünde. Şöyle az gelenlerin yanına ilave ediyorum. Hepsini eşit tutmaya çalıştım.
Bezelerimin tamamını hazırladım. Şimdi bir tepsinin içine çok az un serpiyorum. Bezelerimi tepsimin içine alacağım. Yoğurduktan sonra hiç bekletmedik. Şimdi bezeleri yaptıktan sonra zamanınız varsa bir 10 dakika kadar bekletmenizi öneririm. O zaman çok daha kolay açılacak. Ben de bir 10 dakika kadar bekleteceğim. Bezelerimizin üzerine bir poşetle kapatalım. Hem üzeri kurumasın hem de poşetin sayesinde çok daha yumuşak, güzel dinlenecek. 10 dakika kadar dinlendirdiğim hamurlarım görmüş olduğunuz gibi kabarmaya başladı. İçinde maya olmamasına rağmen hamurlar dinlendiği için kendine geldi. Hamurumuzu açmak için un ve nişasta karışımımızı hazırlayalım biz de o arada. 1 su bardağı un, 1 su bardağı da nişasta kullanacağım. Koyduğum un ve nişasta karışımı da hamurlarımı açmam için tam yetti. Eğer benim kadar hazırlayacaksanız bu ölçüde tam geliyor. İçinde nişasta da olduğu için çok fazla hazırlamamanızı öneririm. Hamurlarımızı açmaya başlayabiliriz. Şimdi bir tanesini alıyorum. Diğerlerinin üzerini kapatıyorum kurumasınlar. Hamurlarımızı açmadan önce yanımıza bir sofra bezi serelim. Açtıktan sonra sofra bezinin üzerine alalım. Hamurlarımızın pişme süresi bir 10 saniye kadar. Onun için bütün hamurlarımızı açtıktan sonra pişireceğiz. İçinde nişasta ile un karışımı olduğu için çok da çabuk açılıyorlar. Bizi hiç yormayacak. Görmüş olduğunuz gibi incecik. Ara ara un serpin. O zaman açmak daha kolay olacak. Yufkalarımın tamamını aynı şekilde açıyorum. Tavamı da ocağıma koydum. İyice ısınan tavamızın üzerine yufkamızı serelim.
Şimdi bu koyduğumuz yufkayı arkalı önlü pişireceğiz. Bir 10 saniye kadar bir yüzü piştikten sonra hemen diğer yüzünü çeviriyoruz. Üzerine ikinci yufkamızı seriyoruz. 10 saniye geçtikten sonra hemen diğer tarafını çeviriyoruz. Çok fazla kurutmayalım. Rengi dönmesin. Bu şekilde çevirmeye zorlanıncaya kadar üst üste yufkalarımızı pişirmeye devam edelim. Çevirmeye zorlandığımız zaman yufkalarımızı alalım. Yeni baştan tekrar başlayalım. İnanın ki hem yapması çok kolay, çok zevkli hem de evinizde taze yufka olmuş olacak. Siz yufkaları getirip üzerine serinceye kadar zaten 10 saniye geçmiş oluyor. İçinin buharıyla birlikte hepsi de eşit pişiyorlar. Bu videoda ilk defa karşılaşıyorsak ya da videomu izliyorsanız küçük de olsa bir yorum, emoji ya da beğeni bırakırsanız çok sevinirim. Kanalıma ücretsiz şekilde abone olabilirsiniz. Abone olduktan sonra kenardaki bildirim zilini de açarsanız yeni gelecek tariflerimden anında haberdar olmuş olursunuz. Şimdiden bunun için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yufkalarımı pişirmeye devam ediyorum. Pişen yufkalarımı da bir bezin arasına aldım, kurumasınlar. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. İnanın ki o kadar güzel oldular ki sahurda bize çok pratik, elimizin altında kolaylıkla hazırlayabileceğimiz tarifler lazım. Difrizde olduğu zaman istediğiniz zaman yapmadan bir 10-15 dakika önce çıkardığınız zaman tava böreği yapabilirsiniz, sigara böreği yapabilirsiniz. Şimdi yufkalarımız yumuşacık ama biz bu yumuşacık yufkaları çok daha yumuşak yaş yufka haline getireceğiz. Tepsimizin içine soğuk suyu aldım. Direkt pişen yufkalarımızı suyun içine daldırıp çıkarıp sofra bezinin üzerine seriyorum. Sofra bezi tamamen yufkalarımızın ıslaklığını alacak. Birkaç dakika böyle bekledikten sonra nemli hale gelecek. Zaten kuruduğu zaman yaş yufka haline geliyorlar. Çok kısa sürede oluyorlar. Bir 10 dakikada yaş yufka haline gelecek. Difrizde de sigara böreği gibi sarıp poşetleyip dondurucunuza atabilirsiniz. Yapmadan 10 dakika önce de çıkarmanız yeterli olacaktır. Şimdi bütün yufkalarımı aynı şekilde suyun içine daldırıp çıkarıp sofra bezinin üzerine seriyorum.
Hiç korkmayın, hiçbir şekilde yırtılma, bozulma olmuyor. Yufkalarım hazır. Ben ne kadar anlatsam gerçekten az. Videoda yufkaların ne kadar güzel olduğu gözükmüyor bile. Gerçekten çok güzel oldular. Mutlaka yapın. Yaptıktan sonra çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Hiçbir farkı yok yufkacıdan aldıklarımızdan. Çok da bereketli oldular. Ne kadar yumuşak olduğu görüntüden belli ama gerçekteki hali çok çok daha güzel. Şimdi bir tanesini alıp elimin içinde sıkıştıracağım. Ne kadar yumuşak olduğunu, yırtılmadığını da göstermek istiyorum. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de ufak ufak sonuna geliyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yeni tariflerde görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.